Arkadaşlar hepinize merhaba gibi bir girişle girmek istedim bugün. Böyle bir dedim biraz YouTuber girişi olsun.
İleride kameraya kafa dağıtıyor muyuz?
Sharks falan diye. <laughs> Slime videosu geliyormuş kanala. Podcast kanalına. <laughs> Bugün yanımda çok değerli, çok sevgili sinema duayeni David Fincher var. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Christopher Nolan.
Bu benim için bir <laughs> öyle bir yüceltmedir ki anlatamam yani bunu. Bırak 25 dakikayı <laughs> 90 dakika konuşsam anlatamam.
Çünkü 90 dakikalığına Nolan olmuş.
90 dakikada abartı olmadı bu arada.
<laughs> 90 dakikalığına Nolan'sın çünkü.
<laughs>
Sinema. Sinema yani nasıl girilebilir bu konuya? Sinema üzerinde şöyle de bilirim. Yani
Aga ben sinema mesela çok inanılmaz bir şey değil mi?
her açısıyla çok farklı bir durum, evet. Yani
Bence yani sinema baştan aşağı çok inanılmaz bir şey.
bu şeyleri gördüğün zaman çok daha fazla hissediyorsun bence. İşte yönetmenin farkı ya da sinemanın nasıl işlenebileceği konusu. Aynı filmi yorumlama muhabbetleri. İşte Nolan için şey örneği var ya, Batman'e farklı bir şey verme, can vermesi falan böyle. Bunlar sinemanın da bir sanat olduğu düşüncesini insanlar için. Çünkü sinemayı sanat olarak çok fazla görmüyorlar. Ama sinemanın da bir sanat olabildiğini.
Sinema sanatın dibidir abi. Şimdi bu akşama kadar böyle konuşuyor değil mi? Sinema çok iyidir abi.
Aa, aynen öyle.
<laughs> Sinema müthiştir abi.
Ya işte ya bir sanat olduğunu kabul etmek gerekiyor.
<laughs>
Sanat gibi davranmak gerekiyor. Ama işte çok büyük bir pazar olduğu için de öyle de davranılamıyor gibi.
Ya bence orada biraz şeyin etkisi falan da var. Mesela Türkiye için konuşmak gerekirse, hadi Türk sinemasından falan girelim konuya. Ya Türkiye için konuşmak gerekirse iyi filmler yok mu? Elbette ki var. Ama iyi filmler çok seçme yani. Çok dar bir aralıkta. İnsanlar çok yani çok ben iyi film deyince yemin ediyorum Türkiye'de aklıma ne geliyor biliyor musun?
Aklıma iyi film gelmiyor ya. Kolpaçino serisi dışında.
Komedi filmine geliyor. Komedi filmleri deyince de hemen eleştiri almıyorlar. Cem Yılmaz ve Kolpaçino geliyor. Şafak Sezer geliyor.
<laughs> Aynen öyle.
Başka aklıma iyi film gelmiyor mesela.
Benim de gelmiyor ya. Türk sineması deyince aklıma film gelmiyor zaten.
Şimdi insanlar bu sefer ne oluyor? İşte o izledikleri filmlerin işte film olduğunu şey. Bu arada hemen buradan bir filmler ve filmler ailesi <laughs> kanalına da şey yapalım. Oradaki film gerçeği, filmle film ayrımı çok gerçekten hani çok müthiş bir eleştiri o da. Türkiye'de kötü yapılıyor bu iş abi. Yani dizi de kötü yapılıyor.
Evet.
Film de kötü yapılıyor. Yani insanlar bunu işte gerçek film zannediyor. Ama burada işte bahsettiğimiz mesela senin David Fincher'ın filmleri olsun. <laughs> Ya David Fincher'ın bir Game filmi var abi. Ya otur baştan aşağı kadar ya affedersin ama hepiniz siksin yani Fincher.
Benim en çok sıkıntı yaşadığım film, bizim en çok sıkıntı yaşadığımız filmlerden biriydi.
<laughs>
Yani şimdi Mindfuck filmi izliyorsun abi. Belli bir süreden sonra Mindfuck filmi de öngörebiliyorsun. Ama Game'de sürekli yanıldık.
Çünkü normalde nedir Mindfuck film? Sonunda Sana beklenmedik bir şey verir. Ve bu sonunda beklenmedik bir şey artık nasıl keşfediyorsun? Diyorsun ki ha bana bu karakteri çok ön plana koyuyor. Demek ki işte sallıyorum katil bu karakter değil.
Aynen.
Tamam mı hani? Ha şu karakter çok geri planda demek ki bu diyorsun. Tamam mı? Ama işte bu tek mindfuck'lı filmlerde oluyor. Yani sadece sonunda mindfuck yediğin filmlerde oluyor.
Aynen. Aynen.
Ama Fincher'ın bir Game filmi var.
Mutlaka izleyin yani.
Oturuyorsun 90 kere mindfuck yiyorsun yani.
Aynen. Son ana kadar filmin kreditini görene kadar dedim ki hala bir şeyler olacak.
E hala ne olacak diyorsun.
After credit falan arıyorum böyle. Nerede lan bunun sonu? <laughs> Burada da bir şey yapacak kesin bu falan diye.
E bitmedi ki.
<laughs>
<laughs> Bitti mi sandınız? <laughs>
Hepsi bir oyundu. Film mesela yönetmenlerin çok farklı şeyleri de var işte. Sadece bu Nolan'da çok fazla işte günümüzde olduğu için şeyin Full Metal Jacket'ın yönetmeni Kubrick.
Kubrick.
Kubrick'te de mesela çok fazla işte
Full Metal Jacket'in yönetmeni Kubrick miydi? <laughs> Kubrick'ti.
Kubrick ya.
Ya Kubrick.
Kubrick. Yani çok fazla işte çok ters adamlar olduğu muhabbeti var. Bu adamlardan çıkıyor zaten. Nolan'ın falan mesela işte yönetmen dediğin zaman ne geliyor? Abi bir tane direktör koltuğu vardır.
Evet hemen Flar.
Yani onun başında oturur.
Megafon.
Yani onun başında oturur. Üç tane şeyi vardır işte önünde ekranı vardır. Oradan izler. Nolan öyle yapmıyormuş. Bir tane işte portatif ekran var. Onunla yapıyor bu iş. Yani sürekli sahada. Bu şekilde ilerliyor. Artı şeyi de var mesela. Stüdyo işine tamamıyla karşı bir adam. Diyor ki stüdyoda çekmeyeceğim diyor işte. Normalde hangi filmde bu mısır tarlasına girdikleri bir sahne var. Hangi?
Tam hatırlayamadım.
Prestige'de mi? Neyse bir tane filminde mısır tarlası var abi.
Es geç.
Oraya işte şeyle bir tane arabayla giriyorlar falan böyle bayağı içine. Bayağı büyük yolu.
Şeyde Interstellar'da.
Interstellar. Evet, Interstellar'da. Mesela o sahne için Nolan mısır ektiriyor.
Kral onun.
Mısır ektiriyor.
<laughs>
Şimdi bunu normalde işte green screen'le falan bir şekilde hallediyorsun. Adam yaptırtmıyor bunu, istemiyor. Mısır ektiriyor. Sonra mısırı satıyor, kâr ediyor falan bu işte. <laughs>
Ya harbi kralım.
Aynen öyle. Hani böyle bir adam, böyle zorlu bir adam. Ama çıkardığı filmler de çok güzel filmler bence. Hani belki birazcık şey muhabbet de var.
Aga bunun bencesi yok ya.
Bencesi yok yani.
Hani ya bunun bencesi yok harbiden ya.
İşte itiraz edebilecek insan çok duymadım, görmedim. Şey var ama işte.
Ya İlla ki var.
Şey var işte ama işte şişirilmiş bir balon muhabbeti falan var. Yani abartıyorlar birazcık düşüncesi var. Ha, olabilir mi? Belki.
Yani olabilir. Ya çok müthiş işler çıkaran insanlar var ve işte burada mesela niye yönetmen ön plana çıkıyor diyorsun? E çünkü adam bunu yani kafasında tasarlıyor abi. Anladın mı ya? O dünyayı sana o adam tasarlıyor. Ya o oyuncunun verdiği hissi diyor ki hani bu olmadı diyor, bir daha çekiyor. İşte bu oldu diyor, bilmem ne yapıyor.
Aynen.
İşte yok diyor şuraya bir şey ekleyin. Bilmem ne yapın. Hani bu dünyayı sana yaşatan adam yönetmen. Bu yüzden bence yönetmen ön plana çıkıyor. Şimdi mesela diyorsun ki bu işi yapan adam senarist değil mi abi? Hani bu adam senaryoyu bu adam yapmadı mı?
Aynen aynen.
Ya eyvallah o adam yapmış olabilir ama hani sana bu dünyayı yaşatan Yönetmen abi.
Yani yoksa zaten senaryoyu oku o zaman abi. Kitap okur gibi.
O yüzden yönetmen filmi çok önemli yani.
Yani yönetmenden bakıp çok fazla film izliyoruz bugün yani ben ya da sen de aynı şekilde. Ne var o zaman senaryoyu al abi oku. Nasıl hayal ediyorsan ki buna da hiç karşı değilim.
Heh.
Kitap okuma bu açıdan çok güzel bir durum. Sen hayal et ve olsun. Ama adam sana o duyguyu verebilmek çok ayrı bir şey. Yani oyuncunun oyunculuğu bir yere kadar. Çünkü yönetmenin nasıl yönettiğiyle alakalı bir durum. Sadece sahneler de değil yani.
Mesela buradan şeye de sıçrayabiliriz. Ben hiç izlemedim. Sadece televizyona denk geldiğim kadarıyla The Lord of the Rings. Tolkien yazmış. Mesela bunu normal kitap olarak da insanlar çok sevmiş.
Aynen.
Ama mesela filmle sükse yaptı yani.
Evet, filmde çok fazla. Filmde de çok mesela oyuncuların dokunduğu şeyler var yani.
Yani.
İşte
Ya yönetmenin dokunduğu değişik yerler falan mesela işte bilmem tam işte ben izlemediğim için de işte bir sahnede atıyorum orklar mı ne yokmuş savaşın içinde ama işte elfler yokmuş ama yardıma getirtmiş yönetmen elfleri falan.
aynen öyle.
Oraya bir dramatik bir şey katmış yani.
Aynen. Aynen. Yani yönetmenin etkisi çok fazla. Yönetmen es geçilemeyecek bir şey. Zaten es geçildiğini de çok düşündüğüm bir şey değil aslında yani.
Yok değil yani. Gerekli değeri buluyorlar bence gerçekten iyi yönetmen.
Direkt yönetmene bakıyorsun.
Türkiye için bu olmayabilir. Türkiye'de bir yönetmen söyle desem kim gelir aklına?
Nuri Bilge Ceylan.
<laughs> Niye? Sanat filmi çekiyor. Çok fazla ödül alıyor.
Aynen öyle. O da şey de değil.
Kaç filmini izledin?
Hiç galiba. Ahlat Ağacı'nı bir ara izleyeyim diyorum ama.
<laughs> Yani sadece bilindik olarak o var yani.
Ama onda da şöyle bir durum var. O da Nolan gibi. Kendi değerlerinden vazgeçmeyerek ilerleyen bir adam. Nolan'da da o var. İşte Nolan'da ne var? Nolan'dan belki çok daha iyi şu anda bizim bilmediğimiz yönetmenler var.
Olabilir.
Ama Nolan'ın şeyi var işte uçak patlatacağım dese Tenet'te uçak patlatmış abi bildiğin uçağı. Yap abi bunu işte bir dünya bilgisayar falan yani. Bir uçak parasına bir bilgisayar alsa zaten 40 kere aynı sahneyi <laughs> yaparsın yani. Patlatıyor ve kimse demiyor ki hayır. Çünkü 140 milyar dolar harcasa 700 milyar dolar getirecek.
Neden yaptın?
Milyon. Milyar çok oldu.
Milyar milyon sen ne yaptın?
Kendi bütün filmlerin şeyi zaten 4.4 milyar dolar falanmış da. Öyle bir adam olduğu için herkesin otel yapın döndüreceğim falan diyor artık adam yani. Bu sahneye gel, bu şeye seviyeye gelmek paranın gücü birazcık burada var tabii.
Ya ama bunun için yetenekli olman gerekiyor yani. Sadece parayla olacak bir şey değil bu ya.
Yani yetenek her şeyin ön belirleyicisi olması gereken. Belki de işte dediğimiz gibi çok yetenekli olup da bu işi yapamayan adamlar da var olduğuna inanıyorum.
Ya sadece parasızlıktan kaynaklı evet olabilir yani.
Aynen.
Kesinlikle. Yine çok kesinlikle kullanıyorum.
Kesinlikle.
<laughs> Kesinlikle çok kesinlikle kullanıyorum. Yani insanların mesela işte sektörde izlediği filmlere falan baktığın zaman da böyle işte yine Türkiye için konuşmak olursa en çok izlenen filmler yine komedi filmleri.
Yani
Ama mesela sen o komedi filmlerini beğeniyor musun? Ben beğenmiyorum yani bir kısmını.
yok. Ben de beğenmiyorum çoğun.
Yani bir çok çok büyük bir kısmını.
Ben uzun zamandır komedi filmi falan izlemiyorum. İzlediğim zaman da herhalde daha önce izlediklerimi falan izliyorum yani.
Açıp Kolpaçino'yuz. <laughs> Aynen.
İşte Cem Yılmaz'ları izliyorum. Sonra Kolpaçino falan izliyorum. O da 2 senede bir falan oluyor yani. Hani diyorum ki hiçbir şey bir şey izlemem lazım.
Ya filmin sana mesela
Tutayım bunu izleyeyim bari falan.
Bence işte film, kitap mesela bunlar çok çabuk unutulabilen şeyler. Sana böyle unutulamayacak 3-5 böyle işte sahne olur, yer olur, kelime olur, işte cümle olur vermesi gerekiyor yani. Veya atıyorum işte Memento'da ben sahne de hatırlıyorum eyvallah da mesela Memento'da hatırladığım şey ne? Memento işte Christopher Nolan'ın filmi. Mesela kurgusu. Anladın mı? Mesela bu film bana o kurguyu vermiş. Bir flashback geri gidiyor, bir ileri geliyor, bir şey oluyor, geri dönüyor. Sonunda bir mindfuck var. Hani mesela
Kurgusuyla bir kere filmi kendine bağlamak zorunda.
adam sana bunu şey yapmış yani. Diyorsun ki yani Memento inanılmaz kurgulu bir film yani.
Hı.
Film de sana bunu vermesi. Mesela Kolpaçino. Niye Kolpaçino diyoruz? Repliklerin %95'ini günlük hayatında kullanıyorsun.
Aynen öyle. Kalkalım kalkalım da ayıp oluyor demediğim kalkış yok galiba yani.
<laughs> Yok yani.
O yüzden bir şeyler bırakması gerekiyor evet yani. Sana işlemesi gerekiyor ki sen o filmi güzel diyebil.
Hı. Ya bu sadece şey için de değil mesela işte.
Belki bütünüyle güzel olmuyor.
Şimdi diyoruz ki komedi filminde işte replik kaldı. İşte Mindfuck filminde işte kurgusu kaldı. Sallıyorum dram filminde de o sahne kalıyor yani. Diyorsun ki ben Yeşil Yol'daki o huge adama <laughs> bak huge dedim. Dev, dev niye demedim?
İşte Amerika'nın köpeğisin sen de abi.
<laughs> O huge adama verilen elektrik sahnesini unutamıyorum. Bu arada o sahne 17 kere falan çekilmiş. Herkes ağlaya ağlaya.
Yani herkes ağlıyor. <laughs> Aynen.
Ben hiç ağlamam film izlerken.
Yani ben de. Ben de ağlamam. Bu ama yönetmenin başarısızlığı olduğunu düşünmüyorum. Benim başarısızlığımsa <laughs> benim duygu başarısızlığımla alakalı bir durum sanırım.
Yo, bizim odunluğumuz <laughs> kesinlikle. Neyi başaramadın ha?
İşte ya da şey izliyorum işte Nolan falan izlemiyorsam gerçek hayat hikayesi tarzı izliyorum. İşte Imitation Game'dir, A Beautiful Mind'dır.
Ya onlar bir tık kolpa böyle hem daha çok izlenmek adına verdikleri bir tık trik olduğu için o yani eyvallah izliyorsun yine izliyorsun da hani böyle insanı bir tık bağlıyor mesela seni bağlıyor işte mesela.
Yo neden şey mesela A Beautiful Mind'ı izledin mi?
Ha.
Mesela çok güzel bir filmdi bence.
İşte ama birçok yeri çarpıtılmış yani.
Evet.
Anladın mı?
Ama şey de var. Şimdi nedir onun adı? Mesela Da Vinci'nin Şifresi var, Dan Brown'un kitabı.
Hı hı.
Ya da Cehennem var. Bunlar da çok çarpıtılmış. Çünkü kitaptan geçtiği zaman çok fazla eksiltilen, değiştirilen şeyler var. O da işte ne olursa olsun bunların hepsi Hollywood filmi.
İşte ama bunu adam işte Da Vinci'nin Şifresi filmini birebir gerçek yaşanmıştır diye şey yapmıyor anladın mı?
Ama kitap, aynı adlı kitabından diyor.
Ve birebir kitaptan uyarlanmıştır demiyor. Birebir demiyor.
Şeyde birebir demiyor ki biyografide.
Gerçek hayat hikayesinden uyarlanmıştır diyor direkt.
Uyarlanmıştır diyor işte. Ha, anladın mı?
Uyarlanmıştır kısmına
Hani öyle bir durum var. Ne olursa olsun bir Hollywood filmi.
pardon bu arada gerçek hayat hikayesinden uyarlanmıştan ziyade şey diyorlar. İşte bu filmde yaşananlar gerçektir tipinde. Gerçektir değil de işte bu filmde yaşananlar İşte bilmem kimin yaşadıklarını anlatmaktadır.
Ya çarpıtma evet var.
Hatta işte sonuna bilgi falan koyuyorlar böyle.
Aynen, sonunda da işte şöyle oldu böyle oldu falan, filmi uzatmayalım mesela.
Aha.
Ha ne var işte, ne olursa olsun Nolan filmlerinde de var.
İşte izlemiyor muyuz? İzliyoruz.
Aynen öyle.
<laughs>
Nolan'da da var aynı muhabbet. İşte ne olursa olsun Hollywood filmi. İşte Interstaller çekiyorsun. Bütün her şey çok güzel falan böyle işte zamanlar bükülmeler, kara delikler falan. Ama elinde sonunda işte bir insan ilişkisi işine giriyor. Interstellar'daydı değil mi çocuğuyla muhabbeti?
Aha.
Orada da ondan vurması lazım. Çünkü sadece seni çekerse olmaz.
Bunu Amerika.
Aynen.
Yani Amerikan olarak yapması gerekiyor.
Seni çek. Aynen öyle. Aynen. Seni çekerse olmaz. Aynı zamanda dram izleyicisini de çekmesi lazım. Sen çok güzel bir kurgu, çok güzel bir anlatım, işte bu kara deliğin işte zaman nasıl büktüğünü düşünürken o da çocuğuyla ne olacak acaba düşünmeli ki izleyicisi iki katına çıkmalı.
İşte adam ama bunun ikisini aynı anda işte çok iyi beceriyor zaten.
Ya işte
Yapabiliyorken neden yapmasın zaten?
yapmasa belki seni daha çok cezbedecek ama.
Bilmiyorum. Yani spesifik olarak bir kitleyi daha çok cezbedebilir evet ama yani ikisini aynı anda yapabiliyorken yapması ticari açıdan en azından adamlar için.
Aynen. İşte Hollywood filmi ne olursa olsun şeklinde.
<laughs>
Bollywood'da sürekli dans etmeleri gibi bir şey işte abi.
Çori çori çoki.
<laughs> Bollywood. Yani izliyorum, onun da filmleri çok güzel oluyor.
Amir Han izliyorsun ama Bollywood'da genel olarak.
Amir Han aynen. Niye izleyeyim ki abi yani?
<laughs> Başka bir şey izlemiyorsun ya.
Şeyi arabayı havaya uçuran adamları mı izleyeyim, ne yapayım onu?
Aga onlar da aslında bir ara onların makarasını izlemek lazım.
<laughs> Çok makarasın ama değil mi?
Bu da çok vakit kaybettirir ya.
Çok, çok uzun oluyor bir kere yani.
<laughs> Çok vakit kaybettirir.
2 saatin üstünde, 2,5 saatin üstünde film gördüğün zaman bu ne lan Bollywood filmi mi falan diyorum ben sürekli.
Hayatımdan 2 saati. <laughs> Bu arada hemen 2,5 saatin üstünde film demişken inanılmaz overrated <laughs> abartılmış olduğunu düşündüğüm The Irishman. Aga 3 saat film izledim.
İzleyemedim.
Güzel film mi? 10 üzerinden bence 5'i geçmez aga, mümkünatı yok yani.
Abi bırak onu. Ben Roma'yı izledim. The Rome.
Hmm.
Hayvan gibi ödüller alan var.
Ha, bana asla izleme dediğim.
Ya o kadar vakit kaybettim ki. Bir de şey de yapmak istiyorum. Bu kadar ödül almış işte birazcık birikimimiz var diyoruz, bir film izleyelim falan. Sonuna kadar dayanmaya çalıştım. Dedim ki bana bir şey anlatacak ya bu, ne olur anlatsın çünkü.
Bir de Hollywood filmi değil ya.
Aynen öyle bir şeyi var falan filan. Canımı aldı. Kimi görsem diyorum ki Roma'yı izleme. Sakın yapma. Siyah beyaz film çekelim, otantik olsun falan filan.
Ya işte o hırs aslında böyle çok şey yapmamak lazım ya. Ben de bir ara şeye sardım. Bağımsız yapımlar izleyeyim dedim. Tamam hani mesela Nolan, Fincher.
Hı hı.
Yani izledik izleyeceğimiz kadar hani tamam.
Yani para derdi olmasın.
Ha, ya adam böyle hani bir tık böyle imkansızlıklarla çekilen böyle daha deneysel filmler izleyeyim dedim. Aga Beyaz Diş diye bir film izledim. Ya bak filmden hiçbir şey çıkmayacağı o kadar belli. Yani en başından itibaren belli. Filmin tek güzel yanı böyle
Bitmesi.
<laughs> dünya içinde yani sana distopik bir dünya yaşatmış.
Yani adam ya kendi dünyası için distopik bir dünya oluşturmuş. Hani onu bir merak ediyorsun diyorsun izleyeyim ama ya çile çeke çeke. <laughs>
Var öyle filmler. Israr etmemek gerekiyor mu? Gerekiyor ama ediyorsun işte ister istemez. Diyorsun ki hadi olacak. Sonunda bağlayacaksın falan. Olmuyor. Olmuyor. <laughs>
Ya sonundan bağlasa da diyorsun ki yani düzgün bağlamadı hani.
Böyle artık bitirmiş ki abi hani.
Hani bunun için mi ben verdim bu kadar saatimi?
Aynen öyle. Mesela Bollywood filmi demişken PK mesela. İzledin mi sen onu?
İzlemedim.
Amir Khan. O da çok güzel bir film mesela.
Bu şey uzaylı olan mı?
Uzaylı aynen öyle.
İzlemedim daha.
Mesela çok şey gibi geliyor yani saçma sapan falan uzaylı falan. Ama ben izledim abi. Olayın özü şu. İşte PK. PK Hintçe'de sarhoş tarzında bir anlama geliyor.
Hı. Avarahu.
Aynen. O anlama geliyor. Bir uzaylı iniyor abi. Bunlar kıyafet falan giymiyor zaten. Bir tane kolyesi var. Uzay gemi.
Yekten gelmiş ha.
Aynen, yekten gelmiş öyle. Bir kolyesi var uzay gemisini çağırmak için. Biriyle karşılaşıyor, görüyor, inceliyor falan. Şak bunun kolyeyi alıyor, kaçıyor. Bu sonra bunun kendi kolyesini aramaya çalışıyor falan. Hindistan'da kalabalık yer tabii. E gidiyor işte benim kolyem nerede diye millet soruyor. Herkes diyor ki ancak sana
Arkadaşlar bu hikayeyi sizin hatırınıza dinliyorum. Ben daha önce dinlemiştim.
aynen.
<laughs>
Sana ancak Tanrı yardım eder ama bu da Tanrısını aramaya başlıyor. İşte kim bu Tanrı falan. Önce Budistlere gidiyor. İşte bu heykelleri falan var ya bunların. Onlardan bir tane alıyor. İşte dua ediyor. O sırada işte bana yemek ver çok açım diyor. Biri geliyor buna yemek bırakıyor. Tam gözünü kapattı sırada işte dileğimi gerçekleştirdi falan diye seviniyor. Sonra uzay gemisinin kontrol şeyini istiyor. Bu sefer gel görmüyor. Gidiyor şeye işte bunu satın aldığı yere diyor ki bu bozuldu diyor. Bunun filmi falan değişti. Bir şeyler yapalım. Yani. <laughs> İşte diyor daha büyüğünü mü almam gerekiyor falan tarzı bir şey. Sonra bunlar buna
1 lira farkla bir dilek daha gerçekleştirmek ister misiniz?
aynen öyle. Bunlar buna bir tabak hazırlıyor. Büyük heykele gidip onun önüne verecek falan filan. Onu götürüyor. Diyor ki işte cevabını ne zaman alacağım falan. Bari bunu verdiğime dair fiş verin tarzı bir şeyler <laughs> söylüyor.
Bak biz kesmiyor musunuz ya?
Aynen öyle. İşte bu sırayla geziyor. Bir de Hindistan'da çok farklı çeşitli din muhabbeti de var ya. Abi gidiyor şeye gidiyor, Hristiyanlara gidiyor. Ona bu sefer rüşvet götürüyor bildiğin hani böyle işte Hindistan cevizi tabağı falan götürüyor.
Nice eleştiri.
Aynen öyle. Bakıyor orada
Bu arada filmin amına koyduk, bütün filmi anlattın. İzleyecek olan varsa da <laughs> ağzına sıçtın şu an yani.
izlesin abi. Spoiler yemekten korkmayın bir şey olmaz.
<laughs>
Orada işte şarap içiriyor. Diyor ki sonunu anlatmayacağım. Şarap içiriyor.
Allah razı olsun.
Aynen öyle. Şarap içirdiğini görüyor. Şarap muhabbeti var ya ekmek şarap muhabbeti. Bunu görüyor. Camiye şarapla gidiyor. Bunlar bunu görüyor. Herkesten sillesini yiyor. En son işte olayı çözüyor. Nasıl çözüyor onu da izleyin.
Şey diyecektim ben de. Bundan sonraki podcastlerden birinde de şey yapalım. İşte HBO'nun, Amazon Prime'ın,
Netflix.
Netflix'in dizilerinin ve işte oradaki filmlerin televizyonun yerine geçmesini konuşalım. Güzel bir podcast olur gibime geliyor.
Olabilir.
İyi arkadaşlar. Podcast bir tık öbürlerine göre kısa oldu. Uzatmaya çalışıyorum şu an. <laughs> Sanki böyle bir zorunluluğumuz varmış gibi.
Uzatmaları beraberliğe yatıyorsun şu anda.
<laughs> Aynen. Kupon gelmiyor öbür türlü. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.